Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brookhaven'da nasıl jetpack takarsanız onu göstereceğim arkadaşlar. Tabi 2 dakika videoyu durdurmam lazım. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Şimdi arkadaşlar size jetpack nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Daha önce söylediğim gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu kıyafet yerine giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da kodlara giriyoruz arkadaşlar. Kodlara ne yazacaktık hemen bakayım. Arkadaşlar şimdi kodu öğrendim arkadaşlar. Kod şu arkadaşlar 57, kod 57 68 73 84 50 ve 55. Hadi bakalım. Oha! Harbi verdi. Oha! Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar harbi verdi. Arkadaşlar harbi verdi. Bu arada arkadaşlar kodu anlamayanlar için kodu size göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kod şu 57 68 70 73 84 55. Şimdi ben böyle tutacağım, okumaya çalışın. Okudunuz mu arkadaşlar? Şimdi bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.